Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben İsmail Türkmen, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bıldırcınlarımızı dışarıya çıkarttık. Burada kum banyosu yapıyorlar. Bunlar burada. Buradaki arkadaş çok yaramaz arkadaşlar. Kıbrıs bıldırcınımız. Arkadaşlar civcivlerimiz eve gitti. Bazı nedenlerden dolayı. Abi Kıbrıs nerede? Orada. Arkadaşlar bugün abime de, abimin kanalına da kanal açacağız abime. Onu da takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasına bırakırım. Orada size bilgilendirici şeyler anlatacak inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Beni destekleyin. Abimin kanalına da abone olmayı unutmayın.